Bugün çok farklı bir yerdeyiz. Güzel bir stüdyodayız. Çok yerleri gezdik ama böyle bir yere ilk defa geliyoruz. Hakikaten çok ilginç. Böyle baktığım zaman insanın içinden burada şarkı okumak geliyor. Merhabalar Yılmaz.
Merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkür ederim sizler.
Bizler deyiz, şükürler olsun. Böyle bir stüdyoya geldiği zaman insan böyle iştahlanıyor. Bir şarkı mı okusam, bir şey mi okusam böyle insanın içinden geçiyor.
Gerçekten çok güzel geçiriyoruz burada zamanı.
Evet, şarkıları da burada kolay kolay okumuşsundur herhalde. Böyle güzel bir atmosfer içinde olunca.
Evet, gerçekten öyle oluyor. Öyle o hissi, o ruhu vermeye çalışıyoruz.
Evet, biraz
Çiki çiki bum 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 bum. Bombasın bir bomba. Çiki çiki bum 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 bum. Kapıl rüzgarıma. Çiki çiki bum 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 bum. Bombasın bir bomba. Çiki çiki bum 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 bum. Kapıl rüzgarıma. Benim şarkılarımı, benim parçalarımı w w w nokta yılmaz ilgin nokta a t'den bana ulaşabilirsiniz. Sen sensin sen, sevgilim esmer tenlim, yana yana kahroldum, eridim ince bellim. Bu albümde bana destek veren e, arkadaşlarıma çok teşekkür etmek istiyorum. Cafe Orange'dan e, onuncu Viyana'da e, Vural Bey, Murat Bey, kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum. E, Foto M, Ercan Şimşek, kendilerine buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Kulüp otuz dört, Hasan Bey, kendilerine buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. E, vokalist arkadaşlarıma çok teşekkür etmek istiyorum. E, Sevda arkadaşım, Bahar arkadaşım, Zerin Karabulut, kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum. Albümde bana gerçekten çok desteği oldular.